Geçtiğimiz dakikalarda aktarmıştık. Bir kez daha aktaralım sıcak bir gelişme. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Siirt'te bir dizi programa katıldı ve Siirt'teki mitingi için görevlendirilen bir polis memurunun aracının altına yerleştirilen patlayıcı düzeneği son anda fark edildi ve imha edildi. Çok önemli bir gelişme, hemen detaylarını sizlere aktaralım. Sabah saatlerinde Mardin'den Siirt'teki mitinge görev için gidecek polis memurunun aracının altına gizlice uzaktan kumandalı patlayıcı yerleştirildiği tespit edildi. Aracını muhtemelen miting alanı yakınlarına ya da Emniyet Müdürlüğü'nün kendilerine tahsis edeceği bir otoparka bırakacaktı polis memurları. Ama onların dışında da aracın bulunduğu yerde başka polisler de olacaktı kuşkusuz. Ancak iki polis memuru aracın altındaki patlayıcıları erken fark etti ve hemen diğer ekip arkadaşlarına haber verdiler ve ihbar üzerine olay yerine TEM Büro Amirliği ve bomba uzmanı ekipler geldi, imha uzmanı ekipleri geldi ve patlayıcı düzenek imha edildi. Olay yeri inceleme ekipleri düzenek ve araç üzerinde şüphelilere ait parmak izi taraması yaptı. Polis şimdi o şüphelileri bulmak için, o şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. O çalışmalar devam ediyor. Bir kez daha aktaralım size bu sıcak gelişmeyi, önemli bir bilgi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sabah saatlerinden beri canlı olarak ekranlarımıza getiriyoruz. Bugün Siirt'te bir dizi programı vardı ve orada işte bir aslında saldırının eşiğinden dönüldüğü bilgisi var. Bir polis memurunun aracının altına yerleştirilen patlayıcı. Şimdi bu olayı ne anlama geliyor? Bundan sonrasına dair neler bekliyor bizi? Çünkü araştırmalar sürüyor. Bunu konuşalım istiyoruz uzman bir isimle. Güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ ile konuşacağız. Sayın Başbuğ merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhabalar Büşra, iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Çok önemli bir gelişme. Cumhurbaşkanı bugün Siirt'teydi. Biz de canlı olarak hep konuşmalarını verdik, aktardık. Ama aslında arka planda başka bir olayın yaşandığı şimdi bilgisi ulaştı haber merkezimize. Polis memurlarından biri, tam da o miting alanında görev yapacak polis memurlarından birinin aracının altına bir düzenek, patlayıcı düzenek yerleştirildiği bilgisine ulaştı ekipler. Bu ne anlama gelir? Nedir sizdeki bilgiler? Nasıl değerlendirilmeli?
Büşra Hanım, şimdi CNN izleyicisi dikkatlidir. Yani daha önceki katıldığımız programlarda konuştuğumuz cümleleri hatırlayacaktır. Biz hep şunu vurguladık önümüzdeki süreçle ilgili. 2023 çok kritik bir tarih ve çok kritik bir seçime doğru gidiyoruz. O seçime giderken siyasi, askeri, ekonomik anlamda birçok saldırıyla karşı karşıya kalacağız. Ve burada şeytanın aklına gelmeyecek her yol denenecektir. Ülkeyi karışık ve kaos dolu günlere geri döndürmek ve bunun üzerinden bir alan yaratarak sandıkta kendi menfaatleri doğrultusunda, ki burada kastım emperyalist yapılardır, yani küresel dediğimiz yapılardır, sandığı ve siyaseti dizayn etmek adına bir takım süreçleri yaratmak ve bunu yönlendirmektir. Esas maksat budur dedik. Şimdi bu sözleri kullandığımızdan beri dikkat ederseniz her gün bir başkasını tartıştığımız gündem maddeleri oluşmaya başladı. Bunlar içerisinde farklı alanlarda, farklı konularda başlıklar açabilirsiniz. Ancak bana göre bunlar içinde en tehlikelisi işte üzerinde konuştuğumuz konu ve benzerleri. Çünkü terörde şükürler olsun çok iyi bir noktaya geldik. Özellikle ülke içerisinde artık o terörün bittiği, ülkede artık o karışık kaos dolu, maddi manevi çok büyük kayıpların yaşandığı dönemin sona erdiği gibi cümleleri kurmaya başladık. Ve hatta bu cümlelerde biraz daha ileri gittik ve dedik ki inşallah bu kışın sonunda artık terör defteri kapanmıştır, ülke gündeminden terör çıkmıştır diyebileceğiz dedik. Ve oraya doğru da hızla gidiyoruz, hiç merak etmeyin. Yani bu yaşanan var ya, bu örselenmiş veya zarar almış asla değil. Hatta bu denkleme biz Irak'ı da dahil ettik. İran ötesinde, sınır ötesinde yaşanan çok ciddi gelişmeler var terörle mücadele anlamında. Ve Irak da artık bu beladan kurtulmak üzere yoğun bir gayret sarf ediyor. Ve ben orada da çok kısa sürede, hedeflenenden daha kısa sürede sonuçlar alınacağını düşünüyorum. Bu anlamda Suriye biraz daha sıkıntılı bir bölge. Şimdi bütün bu hepsini birlikte değerlendirdiğinizde bugüne kadar terör üzerinden kendine siyasi anlamda bir alan dizayn etmek isteyen güçler bu gelişmelerden şüphesiz çok rahatsızlar. Ve özellikle de bu süreci geri döndürmek için de yoğun gayret içindeler. Ülke içinde ve ülke dışında. Her yol deneniyor, her türlü işbirliği sahada uygulanıyor. O beş benzemezlerin bir araya geldiği süreçler yaşıyoruz. Ama şükürler olsun asla başaramıyorlar. Şimdi bu süreç içerisinde ülkemizde özellikle bir terör eylemi gerçekleştirmek ve oluşmuş o olumlu psikolojik havayı terse döndürmek için yoğun gayretler var. Sizler farkında değilsiniz, bizler farkında değiliz ama güvenlik güçlerimiz Sayın İçişleri Bakanımızın da açıklamış olduğu gibi çok ciddi rakamda birçok terör eylemini daha niyetine girmeden yerinde bastırıyorlar. Yani karşı asla havlu atmış, teslim olmuş değil. Karşı bir takım bu tür terör eylemini gerçekleştirmek üzere sinsi plan ve işbirliği içerisinde ben bu olayı da bu kapsamda değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zira burada önemli bir faaliyet var Cumhurbaşkanımızın gerçekleştirdiği. Keza sadece bu da değil. Yani ülkede çok kritik bir süreçten geçtiğimizi hep vurguluyoruz. Ve milletçe çok uyanık olmamız gerektiğini de burada altını özellikle çizmek istiyorum. Bu hadise bir başka ilde, bir başka siyasi eylemde, mitingde gerçekleşmiş olabilirdi. Veya gerçekleşme niyetine girebilirlerdi. Ama şükürler olsun devletimiz bu anlamda gerçekten mükemmel bir süreç götürüyor. Bu tür alanlarda istihbarat teşkilatlarının neler yapabileceğini çok iyi hesap ettiğinden terör eylemleri konusunda nasıl bir hassas süreç olduğundan gerekli bütün tedbirleri alarak sahada adeta kuş uçmayacak bir ortam oluşturuyorlar. Hangi siyasi parti olursa olsun, hangi ilde olursa olsun ve hangi bölgede olursa olsun gerçekten bu konuda takdire şayan tedbirler uygulanıyor devletimiz tarafından. Ki keza yani ile ve bölgeye göre de değişen takviye kuvvetlerin getirildiği bir süreçten yaşıyoruz, geçiyoruz o süreci. Benim sahadan aldığım bilgi takviye maksatlı gelen polislerimizin olduğu bir süreç yaşanıyor ve o takviye gelen polislerimizin birinin aracında bu işin gerçekleştirildiği, bu eylemin gerçekleştirilmek istendiği şeklinde aldığım saha bilgileri var. Daha çok yeni olay, yani üzerinde teyit edilmesi gereken birçok bilgi var. Önümüzdeki saatlerde belki çok daha farklı bilgilere ulaşacağız ama burada şunun altını çizmekte fayda var. Terör denilen belayı tekrar hortlatmak ve kaos ve karışık günleri tekrar ülkede geri getirmek için çok sinsi işbirlikleri var. Ve bakın ülkede tek amaç bu bombayla Allah korusun gerçekleşmiş olsaydı oluşacak ortamda can kaybı olsun olması hiç önemli değil. Dağılmakta ve çözülmekte olan örgüte terörde hala sona gelinmiş değil. Biz de son nefesi vermiş değiliz. Bakın halen eylem yapabiliyoruz mantığıyla o çözülmeyi durdurabilmek ama aynı zamanda da ülkede bir kaos ortamı yaratarak bunun üzerinden sokakları hareketlendirmek ve orada oluşacak o geniş çaplı bir hareketlenme olursa da ülkede oluşacak kaostan siyaseti dizayn etmek. Bütün niyette maksat bu. Fakat sizin de işte görüntülerde göstermiş olduğunuz gibi güvenlik güçlerimizi gerçekten kutlamak gerek. Dikkatleri ve almış olduğu tedbirler sayesinde eylem gerçekleşmeden şükürler olsun bastırıldı ve bertaraf edildi.
Sayın Başbuğ, şunu sormak istiyorum.
Bu ilk mi?
Şimdi neyse ki fark edildi ve böyle bir saldırı girişimi engellendi.
Buyurun.
Bu çok çok önemli. Bu arada hemen bir parantez açayım. Gürsel Tokmakoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Eski Başkanı da hatta telefon hattımızda, ona da kendisine de hoş geldiniz diyeyim. Öncelikle yayınımıza size de soracağım Sayın Tokmakoğlu ama öncelikle Sayın Coşkun'a bir sorum daha olacak kendi ifadeleri üzerinden. Neyse ki fark edildi, böyle bir saldırı girişimi önlenmiş oldu. Tabii emniyetin, istihbaratın dikkati sayesinde, özellikle de o polis memurlarının dikkati sayesinde. Ama şunu da sormak isterim. Şimdi baktığımızda istihbarat, emniyet iyi çalışıyor mesajını verdiniz siz de konuşmanızda. Bir polis aracının altına kadar nasıl ulaşabildi bu kişiler, her kimse? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi burada hani dış güçlerin etkisini örgüt üzerinde daha önce çok dillendirdik. Ben burada yani normal sıradan bir örgüt elemanından daha çok bir istihbarat eğitimi olan ve bu konuda gerçekten iyi yetiştirilmiş bir kişi tarafından bu sabotaj eyleminin gerçekleştirmek yönünde girişimler olduğunu kanaatindeyim. Çünkü bu sıradan birinin yapacağı bir iş değil. O polisin kimliğinin tespiti, o bölgeye görevlendirecek olmasının bilgisinin elde olması, onun aracıyla gidecek bilgisinin de gene elde edilmiş olması, bunları üst üste koyduğunuzda ortada bir istihbarat çalışmasının olduğu çok aşikar. Ha, bu bilgi akışı bildiğimiz standart o PKK terör örgütü tarafından temin edilmiş olabilir mi? Ben buna pek ihtimal vermiyorum. Bu durumda ortaya şu çıkıyor.
Kim vardır böyle bir saldırı girişiminin arkasında sizce? Çünkü Türkiye biliyoruz ki pek çok terör örgütüyle birden mücadele veriyor. PKK, YPG, FETÖ, DAEŞ, DHKPC bir dizi örgütle mücadele veriyor. Ki bunlara dış güçlerinden bazen açıktan bazen gizlice destek verdiği de aslında aşikar. Dolayısıyla böyle bir saldırının arkasında sizin aklınıza ilk gelen örgüt hangisi?
İşte ben burada bir FETÖ ve PKK işbirliği olduğu kanaatindeyim. Zira FETÖ'de halen kripto birçok yapının olduğu ve buna yönelik de her gün neredeyse operasyonlar duyuyoruz. Yürütülen bir karşı tedbir var. Bu örgüt elemanlarının hala varlığı ve kripto olarak bir kenarda beklediği bizler tarafından hep dile getirilen bir konu. Ben işte böylesi bir işbirliğinin bu eylemde gerçekleştiği kanaatindeyim. Ki daha önceki tecrübelerde
Örneğin emniyet içinde hala bu kripto isimler varlığını sürdürüyor olabilir mi?
her kurumda olabilir. Yani buna bir kurumu doğrudan adres göstermek yanlış olur. Emniyet içerisinde, diğer sivil kurumlarda, silahlı kuvvetlerde, bakın her gün operasyon haberleri sunuyorsunuz haftada neredeyse en az bir kere. Şurada askerlere yönelik şu kadar kişinin gözaltına alındığı bir operasyon yürüyor diye. Ben işte FETÖ ve PKK işbirliğini daha önce çok konuştuk, dillendirdik. Burada sahaya yansıdığı kanaatindeyim. Çünkü bu bahsettiğim istihbari bilgiler, yani o bölgeye gidecek takviye birlikler, o birliklerde emniyet teşkilatı olarak söylüyorum birlik cümlesini, o güvenlik güçlerinin içerisinde kimlerin görev aldığı ve bunların ne şekilde o bölgeye gideceği gibi gerçekten içeriden alınabilecek ancak birçok istihbari bilgi olması gerekir bu eylemi gerçekleştirmek veya bu düzeni hazırlamak için. Bunun da bu bilgisini sunan FETÖ, işte bu düzeni hazırlayan da PKK olmasını gösterecek hiçbir neden yok. Evvel tecrübelere bakarak bu işbirliğinin biz çok daha sahada böyle belirgin halde tezahür ettiği anları yaşadık, gördük. Şimdi evet terörle mücadelede çok ciddi bir noktaya geldik ama bu bütün o kripto yapılar dahil hücrelerin çökertildiği ve bu işin bittiği anlamına asla gelmez. Ben o nedenle az önce bu kışın sonunda özellikle PKK konusunda bu denklemi kurabileceğiz diye bir başlık açtım. Ama içeride hala kripto yapılarının olduğu ve bunların da kendi arasında bir işbirliğini halen devam ettirdiğini bilmekte fayda var. Örnek işte üzerine konuştuğumuz konu. Ha onlara bu aklı kim verdi derseniz o zaman da işte iş sınır ötesine gidiyor.
Sayın Coşkun, çok teşekkürler. Lütfen bizimle kalmaya devam edin. Hemen Sayın Tokmakoğlu'na da bu olayla ilgili görüşlerini sormak istiyorum. Sayın Tokmakoğlu, siz neler dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz bu gelişmeyi, bu saldırı girişimini? Özellikle de çok kritik bir dönemdeyiz. Her ne kadar Cumhur İttifakı zamanında 2023'te yapılmalı seçim dese de muhalefet cephesinde erken seçim çağrıları var. Dolayısıyla ülkemiz ister istemez bir seçim atmosferine girmiş durumda. Tam da böyle bir dönemde, böyle kritik bir dönemde böyle bir saldırı girişimi nasıl gerçekleşiyor olabilir? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kimler olabilir arkasında ve nasıl bir polis aracının altına kadar ulaşabilirler?
Şimdi Mardin Valiliği'nin yapmış olduğu bir açıklama vardı. Orada işte Siirt'teki göreve gitmek üzere bu Nusaybin'deki polis memuru evinin önünden aracına biniyor ve evin önünden çıkarken yola çıkış noktasında sanırım bir yere temas oluyor. O temastan şüpheleniyor ve o şüphenin üzerine araçtan inip aracın altını kontrol ediyor ve o cismi görünce o cismin üzerine diğer bomba imha ekiplerini çağırıyor ve bununla ilgili olarak da orada işte teknik çalışmaya başlanıyor ve bu şekilde durum ortaya çıkmış oluyor. Tabii böyle okuduğumuz zaman olayı iki tane ana unsur var. Bir tanesi bu Mardin Nusaybin'den Siirt'e görevli gidecek polis memurunun aracını burada hedef olarak görüp planı onun üzerine kurgulayıp onun oradan Siirt'te Cumhurbaşkanı'yla olan noktaya kadar gideceğini hesap edip bunun üzerine bir eylem gerçekleştirmekle ilgili istihbarat faaliyeti. Yani bunu PKK terör örgütü ve ona destek olan her kimse ki Coşkun Bey de ifade etti, başkaları da olabilir diye. Evet, bu şekilde düşünürsek eğer ki iş genişlemiş olur. Ama PKK çerçevesinde düşünürsek sadece ki burada yine bir istihbari çalışma var. İkinci nokta işte buradaki teknik malzemenin, yani buradaki düzeneğin içerisindeki her bir unsurun menşeinin, şunun bunun araştırılması. Bu da yine teknik olarak araştırılacaktır. Bütün bilgiler yan yana getirilip bir sonuç çıkacaktır bundan.
Yani çalışmayı iki türde yapacaklarına ifade ediyorum. Bir tanesi bu bomba düzeneğiyle ilgili. İkincisi ise onun oraya konmasını hesap edenlerin neyi düşünerek hesap ettikleri, hangi istihbari bilgileri yan yana getirdikleriyle ilgili ki bu karmaşık bir konudur. Bu iç emniyet teşkilatında önemli bir soru işareti olarak hemen üzerine gidilmiş ve şu anda üzerinde çalışılıyor olan bir konudur diye söylemekte yarar var. Teknik kısmı daha kolay bence. Şimdi buradan bakarsak olaya, tabii iki şekilde eylem düşünün bunu da. Bir tanesi gerçekten Cumhurbaşkanımızın bulunduğu noktada patlaması, onun zarar görmesi üzerine değerlendirin. Bunun ne manaya geldiği bir şekilde açıklanabilir. İkincisi ise Cumhurbaşkanımıza herhangi bir zararı olmasa da onun olduğu bir yerde bir eylem yapılıyor olmasının da bir anlamı vardır. Onu da ayrı okumak gerekir. Dolayısıyla iki şekliyle de PKK terör örgütünün bir eylem yaptığı ve Türkiye'yi kaotik bir duruma sokmakla ilgili teşebbüsü olarak değerlendirmek gerekir. Bu kaotik duruma sokmakla ilgili olan husus sizin sorunuzla ilgili Büşra Hanım. Evet, Türkiye'nin şu anda belirli bir sürece girdiği bu noktada bundan medet umanlar her kimse içeride dışarıda hepsini birleştirin. Ondan sonra bir değerlendirme yapmak mümkün olur. Buyurun.
Dolayısıyla teknik çalışmalar ortaya çıkaracaktır. Buna göre de o bahsettiğiniz senaryolar, örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakınında patlamasını ayrı okumak gerekir. Ona zarar vermese bile onun yakınında, yine miting alanının yakınında patlamasını ayrı okumak gerekir dediniz ki tabii ki her can önemli. Tam da şunu sormak istiyorum. Şimdi biz maalesef ülkemizde çok acı tecrübelerimiz var. Örneğin 2015 seçimleri döneminde biz terör saldırılarını peş peşe yaşamış bir ülkeyiz ve nasıl korkunç günlerden geçtiğimizi hatırlıyoruz. Ve çok yakın bir zamanda da ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu'nun siyasi suikastler endişem var dediğini hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu açıdan okuduğunuzda neler söylemek istersiniz Sayın Tokmakoğlu?
Evet, Türkiye zaten bu 15 Temmuz 2016'ya kadarki dönem içerisinde en kritik zamanlarda büyük felaket diyebileceğimiz, hatta
Sayın Tokmakoğlu, lütfen sözünüzü unutmayın. Bir virgül koyalım. AK Partili Hamza Dağ, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ hattımızda. Kendisine de hemen bu olayın detaylarını soralım istiyoruz. Sayın Dağ merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Çok çok geçmiş olsun öncelikle hepimize.
Merhabalar. Hepimize geçmiş olsun. İyi akşamlar, iyi akşamlar diliyorum ben de.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi bu olayla ilgili elinizdeki bilgiler nelerdir? Kuşkusuz sizde çok daha fazla detay vardır. Neler oldu, neler yaşandı bugün Siirt'te?
Yani biz de Siirt'teyiz şu anda. Siirt'ten Sayın Cumhurbaşkanımızı uğurladık. Batman'a doğru hareket halindeyiz. Yani Mardin'de görev yapan bir polis memurunun kendi şahsi aracına yapılmış olan bir düzenek ve bununla Siirt'e geldiğinde Siirt'te herhalde infilak ettirme ile alakalı bir planlama. Miting normalde sabah tespit edildiği halde emniyet görevlilerimiz, bakanlığımız miting bitinceye kadar bununla alakalı kamuoyuna herhangi bir bilgi geçme durumunda olmadı ve şu anda yeni bilgiler bu anlamda geçmiş oldu. Ayrıntılar tabii bu soruşturma devam ettikçe ortaya çıkacaktır. Kim bu düzeneği polis memurlarının kendi şahsi araçlarına, resmi araçlarına değil, şahsi araçlarına böyle bir şeyi yaptı. Bu herhalde kurulacak özel bir ekiple, kamera incelemeleriyle net bir şekilde önümüzdeki saatlerde, günlerde ortaya çıkacaktır. Ben burada şunu çok net yani söyleyebilirim. Biz bugün Siirt'te gerçekten tarihi bir günü daha şahitlik ettik. Hem miting alanında hem bölgede 7500 kişiye istihdam sağlayacak bir fabrikanın açılışında, aynı zamanda buradaki kanaat önderleriyle buluşma, sonrasında demokrasi buluşmaları diye başlattığımız bir buluşmayı Sayın Cumhurbaşkanımızla toplumdaki her kesimden insanın temsilcileri bir araya geldiler. Ve Siirt caddesiyle, sokağıyla, her anıyla ayakta ve Sayın Cumhurbaşkanımızın burada özellikle 15 Temmuz'u konuşuyordunuz. 15 Temmuz'dan sonra ortaya konulan kararlı hareketler ve terörü kaynağında bitirmeye dönük yapılan işler, hem Kuzey Irak'taki operasyonlar hem Suriye'deki operasyonlar, aynı zamanda da yapılan her an yapılan operasyonlar, kış, yaz operasyonları terör bitme noktasına getirmiş vaziyette. Ve bölgede huzur var. Bunu biz her geldiğimizde görüyoruz. 3 hafta önce Cumhurbaşkanımıza geldiğimizde de bunu görmüştük. Yine bizim çalışmaları bağlamında Ardahan, Erzurum ziyaretlerimize geldiğimizde o zaman da görmüştük. Bölgede gündüz, gece bir huzur var. Bu huzur ortamını birileri tabii ortadan kaldırmak için bir takım şeyler yapmak isteyeceklerdir. Buna biz devlet olarak, hükümet olarak fırsat vermiyoruz. Vermeyeceğiz de. Sürekli olarak bu bölgede olmaya da devam edeceğiz. Bu bölgede olmak suretiyle de bu bölgedeki vatandaşlarımızla gönül bağımızı daha da artıracağız. Şimdi Gerçekten bölge terörden arındırıldıkça ekonomik olarak da ciddi bir sıçrama yapar noktada. İşte bugün Siirt'ten aldığımız bilgilerde Siirt fıstığının, tarımın gelişmesiyle beraber bu yıl sadece Siirt'e 2 milyar TL'lik bir giriş olduğunu tüm herkes çok açık bir şekilde söyledi. Yani eski bakan yardımcımızın çok güzel bir sözü vardı. Dicle'nin kuzularını çakallara kaptırmayacağız diye. Biz bu şiarda burada yolumuza devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza veya Siirt mitinginde, çünkü Batman'daki mitingden, Batman'daki yapılan hem Ilısu Barajı'ndan hem de Batman'daki mitingden rahatsız olan çevreler Siirt'te de aynı görüntünün ortaya çıkacağını düşünerek burada bu Siirt mitingini sabote etmek istediler. Mersin'e belki karşı karşıya getirmek gibi bir düşünceleri vardı. Bunun için buradaki mitingi sabote etmek niyetinde oldular. Ama bugün Siirtliler Cumhurbaşkanımız
Sayın Dağ, şunu sormak istiyorum. Öncelikle konuşmanızın başında dediniz ki
güzel bir mesaj da vermiş oldular.
Cumhurbaşkanı Siirt'ten uğurladık dediniz. Sabah saatlerinde bu olayın gerçekleştiğini ve söylediniz. Dolayısıyla bilgiler bekletildi değil mi bu saate kadar? Yanlış anlamadım.
Yani benim bildiğim bilgilere göre normalde sabah bu aracın altındaki düzenek tespit ediliyor. Ama kamuoyuna herhangi bir infial durumu söz konusu olmasın diye sonradan haber veriliyor. Bunu ben de basına düşünce haberdar oldum işin doğrusu. Tabii hem İçişleri Bakanlığımız hem emniyet yetkililerimiz bundan daha önce haberdar olmuşlardır. Özellikle mitingi ve programların bu anlamda aksamadan icrası yapılması noktasında kamuoyuna bilgilendirme biraz bekletilmiş.
Bu olayın ardından, bu bilgilerin alınmasının ardından Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki koruma sayısında, güvenlik önlemlerinde bir artış, il genelinde bir artış oldu mu güvenlik önlemlerinde? Hangi önlemleri aldınız?
Yok, yani hiçbir şey olmadı. Yani zaten bu konuda koruma konusunda herhangi bir zafiyet söz konusu olacağını düşünmüyorum. Hatta bizim son icra ettiğimiz program, yani haberlere düştüğünde de canlı yayın değildi. Son icra ettiğimiz program Demokrasi Buluşmaları programıydı. Orada yaklaşık 200-250'ye yakın davetli vardı. O davetlerle Cumhurbaşkanımız arasında herhangi bir koruma duvarı da söz konusu değil.
Sayın Dağ, şunu da sormak istiyorum. Şimdi aslında burada güvenlik güçlerinin koruma konusunda özellikle bir sıkıntı olmadığını söylediniz. Az önce konuklarımızla da tartışıyorduk. Doğrudan size açıkça sormak isterim. Bir polis memurunun aracının altına yerleştirilmiş bir patlayıcı düzenekten bahsediyoruz. Neyse ki fark edildi ve korkulan olmadı. Bu saldırma girişimi daha gerçekleşmeden durdurulmuş oldu. Ve ülkemizin maalesef çok acı tecrübeleri olduğu için bunu açıkça sormak istiyorum. Bir istihbarat zafiyetinden söz edilebilir mi sizce?
Vallahi ben yani emniyetçi değilim. Yani istihbaratçı da değilim. Yani bir siyasetçi olarak ancak bir takım şeyler yorumlayabilirim. Bunu da bir siyasetçi olarak yorumluyorum. Bir siyasetçi olarak baktığımda bölgede AK Parti'nin yapmış olduğu bu faaliyetlerden hem Diyarbakır hem Batman hem şimdi Siirt buluşması birileri rahatsız olmuş demektir. Onun dışında yani bir istihbarat zafiyeti söz konusu mu ya da burada bunun tespit edilmiş olması da başlı başına bir görevlinin, emniyet görevlisinin bir başarısı olarak da değerlendirilebilir.
Dikkati sayesinde.
Bunun değerlendirmesini ilgili kurumlar zaten yapacaklardır. Yani istihbarat, çünkü şöyle sizin de söylediğiniz gibi,
Süremiz çok az kaldığı için son bir soru daha yöneltmek istiyorum. Kim var sizce bu saldırı girişiminin arkasında?
pardon şunu söyleyeyim, yani sizin söylediğiniz gibi ülkemizde bu tarzdaki hususlarda ciddi bir tecrübemiz var. Yani ve çok sayıda yaşadığımız gerçekten hepimizi üzen hadiseler söz konusu oldu. Yani burada 100 tane böyle olay gerçekleşir. 90 tanesi istihbaratla tespit edersiniz. Ama ne yazık ki birkaç tanesi hiç beklenmedik şekilde netice doğurma gibi bir durum söz konusu olur. Yani bunlar hepsini tabii ki topyekün bir değerlendirmek gerekir.
Evet.
O anlamda bu olayda herhalde bu anlamda da ilgili kurumlar tarafından mutlaka değerlendirilecektir.
Peki. Çok çok teşekkürler Sayın Dağ. Diğer konuklarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa